İkinci soru. Behlül Usta bir yapı marketten yapacağı çatı izolasyonu işi için file ve elyaf satın alacaktır. Yapı markette bulunan malzemeler rulo halinde satılmaktadır. Tabloda bu malzemelerin bir ruloya sarılabilecek miktarları metre cinsinden, birer metrelerinin fiyatları da TL cinsinden verilmiştir. Behlül Usta, fileyi tam sayı ücretle ödenebilecek en az miktarda, elyafı tam sayı ücretle ödenebilecek en fazla miktarda satın almıştır. Buna göre Behlül Usta'nın ödediği ücret kaç TL'dir? Şimdi önce fileyle başlarsak işe. Fileye baktığımızda 1 metresinin fiyatı 3 kök 6. O halde benim alacağım metre kök 6'lı bir sayı olması lazım. Yani a kök 6 şeklinde bir şey olması lazım ki sonuç bir tam sayı çıksın. Bunun aralığına baktığımda kök 5 ile kök 80 arasında demiş. Zaten kök 5'ten sonraki değer kök 6 olacağı için, yani 1 kök 6 olacağı için ben burayı 1 kök 6 metre aldığını düşünüyorum. Buradan 3 kere 1'den 3, kök 6 çarpı kök 6'dan 6'dan 18 TL verecektir. Elyafa geldiğimizde ise benzer mantıkla bunun 1 metresi 2 kök 5 TL'ymiş. O halde çarptığımız sayı kök 5'li bir ifade olması lazım. Burada da alabilecek en fazla miktarda dediği için olabildiğince kök 1000'e yakın bir değer seçiyorum. Şöyle düşünüyorum. Kök 1000'i kök 5'e bölüyorum. Çünkü kök 5'li bir değer lazım hatırlarsanız. Kök 1000'i kök 5'e böldüğümde 200 geldiğini görüyorum. Ancak 201 tam kare sayı değildir. Dışarıya tam sayı olarak çıkamaz. Peki buna en yakın tam kare sayı kaçtır diye baktığımda kök 196 olduğunu görüyorum. Yani 14. Dolayısıyla 14 kök 5 metre aldığını düşünüyorum. Buradan 2 çarpı 14'ten 28, kök 5 çarpı kök 5'ten 5, 28 çarpı 5'ten 140. Dolayısıyla toplam ödediği ücret 140 artı 18'den 158 TL. Yani cevabımız C seçeneği.